Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşınızdayım. Arkadaşlar ben video çekiyordum. Bir anda şarjım bitti. Video tam ortada kaldı. Yanımda Aslan var. O kim diye düşünüyorsunuz. Ama işte o kişi Kıvanç değil. Kıvanç'ı tanıyorum, 112 aboneli. Ama bu Metin Alp. Metin Alp merhaba da arkadaşlara.
Merhaba.
Like atsınlar.
Arkadaşlar Godzilla basın ben.
Like at.
Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 50 like gelmezse kendimi dövüyorum.
Gördüğünüz gibi onun da kanalı var arkadaşlar. Onun kanalının adı 10 numara Messi. Benim eski kanalımın adı 1 numara Messi. Ay 1 numara Muslera'ydı. O da 10 numara Muslera değil de 10 numara galiba Messi diye hatırlıyorum. Yani Messi ve onun kanalından da gidip bakabilirsiniz videosuna. Hatta Metin senin kanalına abone olsunlar değil mi?
Evet.
Gördünüz. Benimkine de abone olun, tamam mı? Şimdi Metin kaç maç atak?
Bence 2 yeter.
2 sonra bir iki tane 10 starı açalım, iki tane de. İki tane de şey açalım.
Yumurta.
Yumurta açalım 12 tane. Tamam.
Sonra düşünürüz. Şimdi bir maç yapalım.
Hazırım, ver. Bu videoyu bugün yüklemem, belki yarın yükleyebilirim.
Gelsene.
Hani bende ekran birazcık şey.
Arkadaşlar bu arada ben de kendi kanalımda video çektim.
Aynen, bugün o da çekecek Metin ile birlikte ben de video çekeceğim. Metin bu sefer video çekecek.
Ya oğlum adamlar ben ne yapayım?
Allah seni! Lan beni niye tek bırakıyorsun?
Adamlar bana dalıyor. Ben en son bir tane kişi öldürdüm.
Çok zor. Aman.
Ben parmağım gözüküp duruyor ya.
Anan Metin. O ben kurtardım seni bu arada.
Lan benim öldürdüğümü siz öldürdünüz. Aldınız lan. Utanmaz herifler.
<gasps> Onunu. Gene de üçüncü.
Ben 3 tane vurmuşum. Sen hiç vurmamışsın.
Son maçımız, sonra Star ve yumurtalara geçiyoruz. Metin'e de hazır ver.
Yeni bir etkinlik alak.
Ne yeni bir etkinlik mi? Nakavtalak mı?
Ha?
Lan Cordelius değil.
Ben savaşçı değiştireceğim.
Ben de.
Edgar'ı alacağım.
Ben ne alayım?
İstediğini al. Bana niye soruyor?
Sen de mi alsam? Sizin için ne alıyorum biliyor musunuz? Chester.
Bir de savaş topu yapsaydık.
Lan çift hesaplaşmaya girdik.
Neyse.
Yanlışlıkla Metin.
Benimkini niye sen alıyorsun? Ben vurayım, sen al.
Aa.
Onu al tabii. Sen almasın. Al şunları.
Metin. Lan kameraya değiyor elim. Aa, boşuna gitti lan ulti.
Yandık.
Lan alamadım. Oh, sonunda aldım. Tutturamadı geri. Keriz işte. Anladı bilenler. 8 yüklüyüz Metin.
İkimiz de 8'mişiz.
Boşuna kullandın ulti.
Şuna vuracaktım, çok aşağıya gittim. Ben alacağım onu. Kaç?
Birisi gelirse sarı şeyi açacağım. Ya oğlum ya.
Kanka gitme. Kanka gitme, ölürsün.
Canım kaçtı bildiğin.
Kanka ölürsün bak. Gitme bir dahaki sefere. Hop zor.
Ya. Beni patlatıyorlar.
Gel. Ananı.
Ya.
Yo adamlara bak.
Yuh ya.
Hadi. Metin. Hadi star droplara.
Benim pro olduğum bir savaşçı seçeceğim.
Gizemli çıktı.
Seçeyim mi?
Hayır, maç oynamayacağız yani. Şey oynayacağız.
Unuttum. Dükkandan ben paket açacağım.
Paket açıyorum.
Yumurta açıyorum şu an.
Ben şu anda ende star hediyesi açıyorum. 4 parmak. Hadi 5 parmak. Ya. O efsanevi. Metin.
Bu arada ne ara efsanevi çıkardım? Bak görüyor musun?
Ya 1000 altın.
Gizemli bir şey mi? Gizemli çıktı. Gizemli mi ne?
Böyle yapıyorum ben. Adam böyle kalacak. Sonra böyle böyle yapıyorum.
Ender çıktı ya. Bu arada benim açtıklarım görünüyor mu videoda?
Benim bir taktiğim var. Üst üsttür.
Benim açtıklarım görünüyor mu?
Üst, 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 üst. Aşağı, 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 aşağı. Sol, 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 sol.
Moa benim açtıklarım görünüyor. Alo. Moa.
Sağ, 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 sağ. Çıkmıyor.
Muhammed.
He.
Benim açtıklarım görünüyor mu?
Yok. Ama boş ver. Hani videoda yüz ya. O destansı. Acaba kafadan kafaya çeksem.
Lan yeni taktik buldum.
Kapanmış olabilir.
Lan bir an gizemli çıkacak sandım.
Hiçbir şey vermiyor.
Puh. Lan Metin. Arkadaşlar Metin kapattı da özür dilerim. Puh.
Senden iyi oynayanlar var mı?
Yumurta açalım Metin gelene kadar. Arkadaşlar Metin uğurlanmıştır.
Hayır, ben gireyim, sen
<gasps> Oo, çok az kalmıştı. Ben Mehmet Ersoy. Sana gizemliye kadar gideceksin diyorum. Yuh. Yuh, gizemli geldi.
Benim babası
Ya.
o hep sana takılıyordu. Sen onu sürekli öldürdü, öldürdün. İyi ki yardımcı. Ya Semra başlarım böyle işine o.
Puh. Lan. Birinci yumurta. Bir. Birinci yumurta.
Semra ben patron
İkinci yumurta.
Gel beraber patron.
Üçüncü yumurta. Dördüncü yumurta. Bu beşinci yumurta. Bu altıncı yumurta.
Bu 7. yumurta. Bu 8 oldu. Bu 9. Püh be. 5 kere gizemli geldi. Bir tane efsane. Arkadaşlar Metin şarjı bitmiş. Arkadaşlar görüşürüz. Videonun sonuna geldik. Ve görüşürüz.